Herkese selamlar millet. Ben ıncendia. Bugün sizlere YouTube'da videolarınıza abone ol butonu eklemeyi öğreteceğim. Bunu yapmak gerçekten çok kolay. Öncelikle içerik oluşturucu stüdyosuna geliyorsunuz baba. Kanal, marka bilinci oluşturma. Ondan sonra böyle bir sekme çıkıyor karşınıza. Tamam, o orada dursun. Yazın abi arama motorunuza abone ol butonu. Görsel diyelim. Tamam, şu iş görür. Farklı kaydet. Bende var zaten. Kaydetmeyeyim bir daha boşuna. Kaydettikten sonra filigran ekle deyin. Burada göz at fotoğrafı seçelim hemen. Buradan alalım bunu. Aç diyelim abi. Size diyor ki yüklenen filigranınız bu şekilde olacak videoda. Tamam baba, kaydet. Aynen. Burada size şunu söylüyor. Başlama zamanını bunun şeyin abone ol butonunun çıkmasını siz kendiniz de karar verebilirsiniz. İşte 2. dakikanın 50. saniyesinde çıkabilir. Ya da videonun sonlarında çıkabilir diyebilirsiniz. Ya da tüm video boyunca dursun orada. O sağ altta tüm video boyunca duracak baba da diyebilirsiniz. Benim videolarımda tüm videoyu seçiyorum ben kendim. Ben size de onu tavsiye ederim. Daha mantıklı, bana daha mantıklı geliyor. Ondan sonra güncelle diyorsunuz. Başarıyla kaydedildi. Bundan sonra daha yapacak bir şeyiniz kalmadı. Bu kadar basit bunu yapmak. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.